Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Biberli ekmek tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Biz çok beğendik. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Malzemeler listemiz: 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı ılık süt, ılık su, 1 su bardağı olacak şekilde, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya ve şöyle ölçülü bir kaba koymuş olduğum 200 milim gösteriyor. Bakın bu şekilde. Yani sizler 1 su bardağı olacak şekilde, hani eğer ki ölçülü yapacak olursanız un miktarını 1 su bardağı ile un ayarlayabilirsiniz. Ve hemen su ile sütü ılık hale getirmek için ocağın küçük bölümüne koydum. Bu arada ben tüm toz karışımları gördüğünüz gibi kap içerisine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum. Kuru maya, un, şeker ve hepsinde ikinci su bardağı unu, üçüncü su bardağı unu ve dördüncü su bardağı unu, hatta beşinci su bardağı unu da koyduktan sonra unun da üzerine tuzu koydum. Yine şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum. Ilık hale gelen su ve sütü de boşalttım ve bir çay bardağı da ayçiçek yağını koydum. Artık hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamur çok cıvık ise un ilavesi yapacağız. Elime bir hayli cıvık geldi. Bir su bardağı olacak şekilde tekrardan un koydum. Toplamda un miktarını ve tüm malzemelerimin kaşık, bardak ölçülerini açıklamalar kısmına kesinlikle malzemeler listesi olarak yazıyorum. Hamurumu 5-10 dakika kadar yoğurdum. Şöyle bir toparladıktan sonra mayalanmaya bırakıyorum. Üst kısmı için olan malzemeler: bir orta boy kuru soğan, şöyle daha yakından göstereyim. Yarım çay bardağı susam, yarım çay bardağı zeytinyağı, birkaç kibrit kutusu olacak şekilde büyüklükte beyaz peynir. Sizler lor veya işte çökelek peyniri, tulum peyniri kullanabilirsiniz. Kendi yapmış olduğum biber salçası ve bir yemek kaşığı çörek otu, kuru maydanoz, sizler tazesini kullanabilirsiniz. Acılı olan kekik, tuz, karabiber ve kimyon var. Açıklamalara ben ölçülerini, miktarlarını, kaşık ölçülerini kesinlikle yazacağım. Öncelikle kuru soğanı mümkün olduğunca şöyle küçük olarak doğramaya çalışalım. Benim kuru soğan böyle acı cinsinden bir hayli sert idi. Yani doğranması da böyle çok ufak olmadı açıkçası. Sizler mümkün olduğunca böyle ufak doğramaya çalışın ki ekmeğin üzerinde çok belirgin böyle hani göze de kötü edecek, gözükecek şekilde durmasın. Ve gördüğünüz gibi kuru soğanımı koydum. Baharatlarını koyuyorum. Kuru maydanozu koyuyorum. Sizler dediğim gibi tazesini ince ince kıyabilirsiniz.
Çörek otu, susam, onları da koydum. Peyniri elimle eziyorum ve elime de eldiven taktım gördüğünüz gibi. Çünkü biber salçası bir hayli renk veriyor. Uzunca zamanda çıkmıyor rengi. Zeytinyağını da ekledim. Ben biber salçasını kendim yaptığım için onun da açıklamasını ne kadar sizlerin kullanacağı ölçüyü, yani bir dolu yemek kaşığı kullanabilirsiniz veya 2 yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Ben işte kendim yaptığım için böyle ilk defa yapıyorum. Bir büyük kapya biberden yaptım denemek amaçlı. Çünkü ilk defa salça yapıyorum. Zeytinyağını da biraz hani fazlaca koyduğum için o yüzden yarım çay bardağı zeytinyağı ölçüsü gösterdim sizlere. Bir çay bardağı tüm olarak koyabilirsiniz sizler. Çünkü benim zaten salçamın içerisinde bir hayli zeytinyağı vardı. Daha yakından gösterdikten sonra üst harcını onu kenara koydum. Hamurumuz da bu arada mayalanmış. Havasını şöyle sındırdıktan sonra hamur açma tahtasına un serpiştirdim. Ve hamurumu kesiyorum. Önce 4'e kestim. Sonra aralarını kesiyorum. Gördüğünüz gibi 8'e kesiyorum. Daha da sonrasında onların da arasını kestikten sonra toplamda 16 adet beze elde ettim. Ve artık bezelemeye, yuvarlamaya başlıyorum hamurlarımı. Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz inşallah videomu faydalı bulursunuz. Ve de sizler de yaparsınız ki lezzetini inşallah beğenirsiniz. Bana destek için daimi takipçim, destekçim, yani abone olursanız da beni de ekstradan mutlu etmiş olursunuz. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Yemek tabağından küçük olacak şekilde açalım. Yarım santim incelikte olacak şekilde. Normalde poğaça şeklinde böyle daha kabarık, daha yuvarlak top top yapıyorlar. Özelliği aslında ince, yani bu şekilde olmasıdır. Hani böyle lahmacun gibi, pide gibi. Tabii ki onlar daha ince oluyor ama yani lahmacun hamurunun inceliğinden ve poğaça hamurunun kalınlığından ikisinin arasında olacak şekilde sizler, yani bu eğer ki benim yaptığım şekilde yapacak olursanız ikisinin ortasının hani inceliğinde o şekilde yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Tüm hamurlarımı açtım, hazırladım. Gördüğünüz gibi sizlere şöyle daha yakından gösteriyorum. Artık üzerlerinin harçlarını sürmeye başlıyorum. Her tepsiye 4 adet sığıyor. Tabii ki sizler daha küçük boyutlarda yaparsanız, hani poğaça şeklinde gibi daha fazla sığacaktır. 6-8 gibi, hani adet gibi o şekilde daha fazla sığar. Güzelce de sürüyorum her tarafına, şöyle kenarlarına kadar her tarafını kapatıyorum. Bu arada fırınımız da ısındı. Isınmış olan fırına koyuyoruz. Kesinlikle fırını hiçbir zaman için ne yapacaksak soğuk fırına hiçbir şey koymayalım.
Artık ilk tepsimi hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle daha yakından gösterdikten sonra fırında pişmesi için gönderiyorum. İkinci tepsimi de hazırlıyorum. 10-15 dakika içerisinde çok çabuk pişiyor. Çok dikkatli olun. Yarım saat, 1 saat sakın asla hani geç pişer düşüncesiyle fırında bekletmeyin. Tabii ki fırınınızın derecesine göre de değişiyor ama benim fırınım eski ve çok çabuk pişiriyor. Öyle fazla ayarları olan bir fırın değil. Bu şekilde altında üstünde sizlere gösterdim. Çok güzel nar gibi de pişti. Aslında böyle kırmızı görünüyor ama tabii ki kamera açısından sarı gibi çıkmış görüntüsü. Hepsini de artık gördüğünüz gibi pişirdim. En son sizlere sunum yapmadan evvel şöyle bir göstereyim dedim. Ve artık şöyle genişçe bir tepsiye aldıktan sonra sizlere sunum halini gösteriyorum. Dediğim gibi sarı gibi çıkmış. Aslında böyle kırmızımsı, hoş bir de rengi vardı. Ve artık bu arada videomun da sonuna geliyorum. Bir tanesini de şöyle sizlere daha yakından göstereyim. Arkasını, üst kısmını, inceliği de bu şekilde. Biz bu lezzeti gerçekten çok beğendik. Umarım sizler de yapar, beğenirsiniz. Ve yorumlarınızı da yazarsanız hani olup olmadığını, beğenip beğenmediğinizi yorumları da inşallah dikkate alıyorum, okuyorum. Bana destek için sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Sizlerden ricam, emek veriyoruz biliyorsunuz. Kanallarımızın da öne çıkabilmesi için yorum yapmanız, en önemlisi like atmanız, daha da ondan da önemlisi abone olmanız, bunlar çok önemli. Kendinize iyi bakın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.